Artan nüfusla birlikte iklim değişikliğinin etkileri açısından iki bin elli üç net sıfır emisyon hedeflerimize uyum, uygun şekilde su, hava, enerji, gıda, kent tarımı, biyoçeşitlilik gibi hayatın merkezinde yer alan en önemli ödevlerimizin yanında mevcut şehrin mevcut altyapısının da gözden geçirilmesi önem taşımakta. Küresel sıcaklık artışlarının devam etmesi, dolayısıyla daha yoğun yağışların gelecek olması, kısa sürede fazla yağmurun yağıyor olması hepimizi günü boşa geçirerek değil, yeni arayışlara yönlendirmelidir. Şehir planlamalarının ve şehircilik uygulamalarının artık iklim değişikliğinin yol açtığı sonuçlar göz önüne alınarak yapılması zorunlu hale gelmiştir. Sıcaklık artışının sınırlandırılması, iklim değişikliğinin etkileriyle mücadele gibi önümüzde bekleyen çok önemli ödevleri yerine getirmek için en büyük iş yerel yönetimlerimize, belediyelerimize düşüyor. Artık yepyeni modeller geliştirilmeli. Merkeze çevre, iklim değişikliği ve etkileriyle mücadele, deprem ve doğal afetlere hazırlık ve sürdürülebilirlik yaklaşımlarının alınması doğru olacaktır.